Ve Celle müminler fiziki kalp, biyolojik kalbimiz var. Bir de manevi kalbimiz var. Kalbi selim, kalbi münib, kalbi mutmainne gibi Kur'an tarifinde yer bulan. Şu anda kalplerimiz nefsi emmarede. Eğer biz kalplerimizi nefsi emmareden kalplerimizi nefsi emmareden çıkarabilirsek, o zaman ibadetin, namazın, Kur'an'ın, ikramın, infakın, sadakanın, duanın, istiğfarın tadını alacağız. İman taklitten tahkika yürüyecek. Allahümme habbib ileynel imanı, Allah'ım imanı bize sevdir şifresi çözülecek. Haliyle burada Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizden bu fiziki kalp, biyolojik kalp değil bahsediyor, manevi kalp. O kalp Allah'ın zikriyle, tefekkürüyle itminan bulur, huzur bulur, titrer. O titreme, manevi kalpteki rahmeti alınca titreme fizike yansır. Fizik de onunla birlikte titrer. Manevi kalp büyür. Öyle büyür ki tarif, yani bir parmak alış gücü varsa atıyorum 10 katı, 20 katı alış gücü artar. Çünkü kalp hazırdır. Allah Azze ve Celle Kabe-i Muazzama'ya rahmet ilahisini bol bol ikram ediyor, indiriyor. Başka nerede? Namazda indiriyor. Buralarda rahmet dikey gelir. Huzur-u Resul'de yatay gelir, paralel gelir. Rahmet ilahi. Haliyle o rahmeti lataiflerimiz, insan sadrında 5 tane manevi istasyon vardır. Sağ meme, sol meme, altlı üstlü, kalp, ruh, sır, hafi, ortada ahfa. Burası maneviyatın merkezi, alıcı kısmı. O rahmeti. Kabe'ye inen rahmet, dünyanın rahmeti malum semadan gelir, Rabbimizden gelir. Dünya sema ile bağlantı yeri Kabe'dir. Bütün alışveriş Kabe üzerinden, meleklerin iniş çıkışları Kabe üzerinden, çünkü meleklerin aslı semadır, görev dünyadır. Ve de bütün cennet, cehennem Kabe istikametinde Beyt-i Mamur'a giden yol üzerindedir. Bütün manevi makamlar da oradadır. Haliyle kalp, o manevi kalp, bahsettiğimiz kalp. Efendimiz o kalp var ya, o düzgün olursa diye tarif ettiği kalp. Evet, titreyecek diyor. Allah'ın zikredildiği zaman titreyecek. Kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını artıracak. Yani bir ayet duyduğumuzda imanı artıracak. Yani bu kalp işte artık kalbi selim, kalbi münibe doğru yürüyen bir kalpten bahsediyor Rabbul Alemin ayeti celilede. Enfal suresi 2 devam ediyor.
Rablerine yalvarıp, evet imanlarını artar, yalnız Rablerine dayanıp güvenirler. Onların bir sıkıntı yaşar, herhangi bir olumsuzluk veya bir sevinç sürur hali, destek, yardım Allah ile. Yani bir kardeşimiz bir hal olmuş, aradı, ne yapmam lazım? Dedim ki bir şey yapmana gerek yok, İbrahim Aleyhisselam'ı hatırla. Nesini hatırlayayım? Mancınıkta çıkmış ateşe gidiyor. Rabbim Cebrail'e seslenmiş, yetiş, Halil'ime yetiş demiş. Gelmiş yanına. Bir isteyen var mı demiş. Ya Cibril, ben senden ne isteyeyim ki? Halim Allah biliyor mu? Biliyor. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. O biliyorsa narı nur yapar. Yakacaksa da yakar. Onun iradesinde. Ateşi yakmama emri mucizedir. Yakma emri adettir. Allah dilerse yaktırır, dilerse yaktırmaz. Onun için benim senden bir talebim yok deme. İşte imanın kemalatıdır. Allah ile olan bağ ve bağlantısı, iletişimi mükemmeldir. Allah'ı hiçbir halde unutmama halidir. Buna tasavvufta zikri daimi diyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında iki damla ve iki izden daha sevimli hiçbir şey yoktur. İki damla haşyetullah sebebiyle akan gözyaşı, iki ile Allah yolunda akıtılan kan damlasıdır. Evet, iki iz de Allah yolunda cihad ederken bırakılan iz ve Allah'ın farzlarından birini eda esnasında bırakılan izdir. Simâhum fî vücûhihim min eseri sücud diyor. Secde izleri onların yüzünden bellidir. O rahmetin, o namazın, o tesbihatın, o zikrin, o tevekkülün, o teslimiyetin, o tefekkürün, o ikramın, o hizmetin karşılığını Rabbim onların cemallerinden belli, yüzlerinden bellidir. Haliyle burada bugün Filistin'de alem İslam'ın yapamadığı tebliği, daveti, emri bil marufu Gazze'li müminler kanlarıyla yaptı. Onların kanı arş-ı alaya yükseldi. Onlar dünyaya global olarak dedi ki biz Müslümanız. Bizim patates soğan meselesinde Türkiye'yi terk edecekler o kafayla giderken her şeyini kaybetmiş bir kız çocuğu 7 yaşında gitmeyeceğim, ben burada kalacağım, benim ülkem burası diyebiliyor. Kucağına almış bir baba evladını ölü La ilahe illallah, la ilahe illallah diyebiliyor. Trafoları yakmadan. İşte burada değerli kardeşlerim, Rab ile olan bağ ve bağlantıyı güçlü tutabilme. Zikri daimi unutmama hali. Unutmayı da tarif ediyorum, ayette bırakıyorum. Diyor ki Rabbim, kim Allah'ı unutursa Allah onu nefsiyle baş başa bırakır. Kim Allah'ı unutursa Allah onun başına şeytanı musallat eder. Ayettir bunlar. Kim Allah'ı unutursa Allah ona dar bir geçim verir.
Ben 50 senedir psikolojik sorunla ilgili, uyuşturucuyla ilgili, aile danışmanla ilgili çalışmalarım var. Dışarı bakmayın, kaportalara bakmayın, insanların güler gibi davrandığına bakmayın. İç hali perişan toplum.
Evet.
Perişan bir haldeyiz. Çünkü Rabbim bu ayette diyor ki "Elâ bi zikriyle tatmainnel kulub", kalplerin itminanı Allah'ın zikriyledir. Allah'ın zikri olmadığına göre bir, kendisiyle kişiler barışık değil. Kendisiyle anlaşamıyor. Toplum bugün kendisiyle anlaşamıyor. Kendisiyle anlaşamadığı için Rab ile arasını düzeltemiyor. Rab ile düzeltemediği için eşi, çocukları, dünyasıyla da düzeltemiyor. Ha gidiyor, hepimiz yaşıyoruz. Hiç sorun gibi ama öyle değil. Öyle değil değerli kardeşler. Haliyle burada bir gayret gerekiyor. Yani bir emek gerekiyor. Bir fedakarlık gerekiyor. İbadetlerde huşuyu yakalama hali nedir o? Haliyle burada kim Allah'ı unutursa Allah ona dar bir geçim verir. Hep biz maddede anladık dar geçimi. Ne servetli insanlar bu tekstil piyasasında çağırıp makamında hıçkırıklarla ağladığına şahidim. Allah benden bu serveti alsın, yeter kadar bana versin ama sizin ağzınızda şu tattan da bana tattırsın
Aman yarabbim.
diyen çok iş sahibi, 3 sekreter, 2 sekreter çok ağladıklarını gördüm. Yok. Çünkü orada huzur yok. O vesiledir. Yani dünya malı rızaya, cennete, cemalullah'a giden yolda bir vesiledir ve amanettir. Bunun için Rabbül Alemin Allah Azze ve Celle bizleri razı olduğu yoldan, Kur'an ve sünnet yolundan ayırmasın. Dünya uhrevi, maddi manevi sıkıntılarımızı bertaraf eylesin.
Amin.
Rabbim inşallah ahir ve ahiretimizi hayırlısın. Allah rızası için geçmişlerimiz ruhu için El Fatiha.
Allahümme salli.
İnşallah teravihden sonra Sakal-i Şerif var dedik.